Semra Hanım?
<laughs> Niye şaşırdın Ömerciğim? Geleceğimi biliyordun.
Evet, aklımdan çıkmış benim. Tabii insan yaşlanınca aklında hiçbir şey kalmıyor.
Aa, sen ihtiyarladınsa biz ölelim o zaman. Eh, geldiğine göre mumları yakalım.
Aklına gelmeyecek şey başına geldi. Sahilde yürürken yere inmeye çalışan yamaç paraşütçüsüyle çarpıştı. Yüzü bu hale geldi. İlginç kaza Alanya'da yaşandı. Güneşi fırsat bilen kalabalık sahilde oturuyordu. Bir kadın turist de yürüyüş yapıyordu. Tam o sırada inişe geçen yamaç paraşütçüsü kontrolünü kaybetti, genç kadına çarptı.
İyi ki doğdun anneciğim.
Ne acı tesadüf. İnsan hiç doğduğu gün ölür mü?
Sıcak bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız.
Ben bir bıçak getireyim.
Ünlü iş insanı Azem Demirkıran'ın on yedi yaşındaki oğlu Mert Demirkıran bugün geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti.
Gencecik çocuğu.
Trafik kazasına sebebiyet veren kişilerin henüz bilgilerine ulaşılamadı.
Ne yazık. Ya ne garip. Sanki babaların günahlarını çocuklar çekiyor.
Emniyetin arka bahçesindeki bekleyişimiz devam ediyor.
Azem Bey, Azem Bey başınız sağ olsun. Gelişmeleri açıklar mısınız?
Her kimsen, her neredeysen seni bulacağız. Emin ol, seni bulacağız.
Reklam arasına gidiyoruz, ardından veda etmek için burada olacağız.
Ozan? Ozan? Ozan oğlum iyi misin yavrum? Ozan! Ozan!
Anneanne iyiyim ben. Sen git gelirim.
Midesi çok kötü. Şimdi ben ona bir nane limon hazırlarım, kendini toparlar. Çocuk perişan.
Berbat bir gün geçirdi tabii. Düzelir birazdan, merak etmeyin Semra Hanım.
Sen gelmeden önce biraz onunla konuştuk. Biraz tuhaftı, biliyor musun?
Nasıl o? İşte annesine üzülüyor. Kaldıramıyor onun yokluğunu.
Evet. Bugün mezarlığa gittim. Ozan'ın oradayım dediği saatte ne onu gördüm ne de mezara bıraktığı çiçekleri. Orada yoktu.
Evet. Mezarlığa gitmedi. Mezarlık onu biraz etkiliyor. Gerçi size yalan söylemez ama bilmiyorum işte. Belki onu ayıplarsınız diye düşündü.
Çocuk işte. Böyle bir şey nasıl düşünebilirim ben? Ayrıca sen de biraz tuhaf görünüyorsun. Anlatsana, ne oldu?
Aylin'in arabası çalındı bugün.
Bugün Aylin'in arabası mı çalındı? Sence bu bir rastlantı mı? Belki de birileri canımızı yakmak istiyor olamaz mı? Polise haber verdin mi?
Ee, ben onu halledeceğim yarın. Haber vereceğim onlara.
Bak, haber ver, iyice bir araştırsınlar. Ozan. Ozan'ı korumamız lazım.
Merak etmeyin Semra Hanım. Ben onun yanındayım. Ben varken ona kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse.
Mesajını ilettik abi. Arkalarında kim varsa, kimden cesaret aldılarsa yakında ortaya çıkar.